Bakalım Ayda'nın yanında kim var?
Hanımefendiler bugün bana o kadar çok mesaj attılar ki bayılıyorlarmış sana. Çok fazla hanımlardan mesaj geldi. Enerjine hayranlar, gerçekten o kadar enerjik mi diye sordular. Gerçekten enerjik. Bir şey söylemek ister misin hayranlarına?
Hepinizi seviyorum. Desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin için varım.
Harikasın. Nihal geliyor.
Giderim. Çok sağ olun.
Tebrikler Nihal.
Sağ olun.
Jüri üyemizden yorumları alacağız ama reklamlardan sonra alacağız. Görüşmek üzere. Kanal D'de canlı yayın devam ediyor Popstar 2018'de reklamlardan önce Nihal şarkısını seslendirmişti. Ama bu arada yine Armağan'a bir doğum günü mesajı var. Bir izleyelim.
Canım Armağan, sen biliyorsun, bir kez de buradan söylemek istedim. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın. Hayatıma kattığın bütün değerler için sana sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki doğmuşsun. Nice güzel yıllar olsun.
Armağancığım iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Armağan.
İyi ki doğdun.
Evet. Ne güzel mesajlar geliyor.
Çok güzel gerçekten.
Çok.
Ben bile çok duygulandım şu anda, gözüm doldu.
Evet. Çok seviniyorum.
Ne güzel. Peki şimdi Nihal'i en son dinlemiştik reklamlardan önce. Yorumlarınızı almamıştık. Can'la başlayalım.
Ya birkaç şey var söylenecek ama Bülent Hanım siz söylemek ister misiniz? Ben daha rahat ederim çünkü öyle olursa.
Detoneler çok fazlaydı. Yani söylenecek de başka bir şey yok. Bir de bu elbisenizi sahneye çıkmadan önce giymemişsiniz herhalde. Çok önceden giymişsiniz. Yerleri süpürmüş. Elbisenin yeşili, türbe yeşili o. O bütün yerleri süpürmüş ve etek uçlarınız renk değiştirmiş. Artı iplikleri çıkmış sürtüne sürtüne. Biraz da boyu uzun. Efendim sahne şıklığı adına konuşuyorum. Okuyuşunuzda da detoneler vardı. Puanım da 65.
Armağan.
Bu hafta bence en sorunlu performanslarınızdan bir tanesiydi. Ama ben sizin sahne enerjinizi seviyorum. Başka bir sahne enerjiniz var. Onu seviyorum. Ben sizi seyretmeyi ve size bakmayı seviyorum. 70.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Nihal'cığım, şarkı bence senin tonun gibi değildi. Çok dik gibi geldi bana. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum? Doğru söylediğimi zannediyorum. Doğru düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Bu şarkı zaten riskli bir şarkı. Ben de seni sahnede seyretmeyi çok seviyorum. Sahne enerjini, o gelişini, o kendine olan güvenini, ayağını sağlam basışını falan çok seviyorum. Ama şarkıda biraz sallandık. Bayağı detoneler vardı. Yine de 70 puan verdim sana.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler Deniz. Can.
Peki bir sorar mısınız lütfen hanımefendiye? Neden bu kadar dirayetli bir hanım ayağını sıkı basıyor da okuyacağı ses tonu üzerinde hakimiyet kuramıyor? Hayır efendim, ben bunu bu perdeden bana çok daha rahat geldi. Performansı yapacak olan ben olduğum için lütfen bu eseri bir ton daha aşağıdan Sayın Şef istirham ediyorum. Niye demedi?
Dedim dedi bana.
Dedim.
Niye demedi?
Dedim dedi bana. Arada.
Dedi.
Evet, ben gittim konuştum.
Kim dinlemedi sizin bu sözünüzü?
Dedim. Yani yarım ton.
Dediniz.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra yani bu şekilde daha uygun olduğu söylendi bana.
Onun uygunluğunu siz bilirsiniz.
Ben de evet.
Nereden okuyacağınızı.
Niye diretmediniz?
Bunda asla ve asla ödün veremezsiniz.
Doğru söylüyorsunuz. Her zaman ödün vermem. Bu konularda dik başlıyım ama yanlış yaptığımın çok farkındayım şu an. Olmadı benim için.
Olmaz. Sesten ödün verilmez çocuğum.
Evet.
Can.
Armağan Bey'in söylediği gibi evet, sahne duruşunuz izlettiriyor kendini. Sesiniz de çok güzel normal koşullarda.
Teşekkür ederim.
Ve evet ve fakat bu hafta belki yanlış bir tercih, belki yanlış nota tercihi, üst üste aynı hatayı birkaç kere yaptınız bir de. O sakil durdu birazcık. Onu söylemeden de olmaz tabii ki. Ama işte bütün bu hani vehameti de bir kenara bırakacak olursak 70.
70'te Can Bonomo'dan geldi. 70, 70, 70 ve 65 puan. Ortalamayı göreceğiz. Eğer Nihal'e siz de destek olmak istiyorsanız kanald.com.tr'den oyunuzu gönderebilirsiniz. Sevgili izleyiciler,
Sayın Erkır, sözünüzü kestim.
Buyurun Bülent Hanım.
Başka bir şeye giriyordunuz.
Estağfurullah, buyurun.
Özür dilerim.
Estağfurullah.
Fakat şunu aklınızda bulundurunuz kızım. Çünkü size söylüyorum, siz bir ışık gördüğümüz için söylüyorum.
Çok sağ olun hocam.
Bu elbiselerinizi siz siz olun, iki yarışmacı kalıncaya kadar giymeyin. Çünkü dolaşıyorsunuz haklı olarak, yeri bütün süpürüyor. Efendim bu olmaz. Erkeklerde de jaket giyilmez. Tam sahneye çıkarken giyilir. Çünkü oturduğunuz vakit jaketin arkası kırışır. Sahnede bunlar hiç şık olmaz. Yakışmaz bunlar. Onun için bunu da dikkate alın. Biraz boyunuz da uzun gelmiş. Halbuki sizin boyunuz çok uzun.
Eteğin boyunu uzun.
Eteğin boyu biraz, evet. Olsun.
Size göre mi dikiliyor? Özür dilerim Bülent Hanım.
Hayır.
Yok ben...
Hazır.
Hazır alıyorlar.
O sevmiş öyle, yerleri süpürüyor ya. O onu giyip aynanın karşısında ikide dans etmiş
Yani keyfe keder.
Aynen.
dönmüştür.
Tabii bunlar hep keyfe keder işler. Ama önceden o jorjet mi o?
Georgette ne bilmiyorum ama
Kumaşı jorjete benziyor.
Ben de bilmiyorum.
Peki.
Georgette, Georgette. <laughs>
Evet.
Peki.
sanırım Georgette.
Ne garip isimler, George.
Bu arada Fikret Şeneş'i de rahmetle anıyoruz bu şarkının güzel sözlerini. O birçok güzel şarkı sözü yazarımız sevgili Fikret Şeneş'i de rahmetle anıyoruz.
Evet. Fikret Şeneş'i rahmetle anıyoruz. Çok kıymetli şarkıları var. Az önce Çağdaş'ın söylemiş olduğu Ötme Bülbül isimli anonim türkünün sözleri de çok kıymetli. Pir Sultan Abdal'a ait.
Pir Sultan Abdal. Evet, evet.
Bunu da atlamayalım.
Yo, bizde yazılıyor zaten. Pir Sultan Abdal diye yazıldı.
Yazılıyor mu? Tamam. Burada önümüzde yoktu çünkü.
Çok önemli, çok özel bir deyişti.
Niye atladın o zaman?
Efendim?
Zamanında niye atladın?
Söyleyecektim, giremedim araya.
Fırsat olmadı.
Ne oldu? Niye söyleyemedin?
Söyleyemedim işte, giremedim.
He?
Araya giremedim.
Kopya mı çektin bana bak.
Peki ben size iyi bir haberim var.
Güzel surat.
Bütün kedilerimiz sahiplenmiş.
Aa.
Oh!
Bütün kedilerimiz sahiplenmiş. Nasıl mutlu olduk anlatamam size.
Bütün kedilerin adı jüri üyeleri olsun. Can,
<laughs>
Deniz.
Deniz, Armağan, Bülent.
Beş tane var, bir tanesi de Georgette olsun istedim.
Duydunuz sahiplenenler.
Bir tanesi de Georgette olsun.
<laughs> Georgette süper kedi ismi olurmuş hakikaten.
Evet.
Harika. Çok mutlu olduk. Belki onlar geldiklerinde kedileri almaya onları da fotoğraflarız ve burada paylaşırız. Çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, bugün Dünya Sokak Hayvanları Günü. Lütfen hayvanları, sokak hayvanlarını sahiplenelim.
Bence her gün unutmayalım bugünü.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Hiçbir gün unutmayalım.
Kesinlikle öyle. Ortalamayı bir görelim. Nihal'in ortalamasına bakalım ne olmuş.
Bana yakışmayan bir ortam.
68.75. 68.75. Armağancığım bir video daha var.
Abicim, bedenimle olmasa da ruhumla yanında olduğumu biliyorsun. Seni seviyorum. Sana söyleyecek bundan daha sana ve bana ait sözüm yoktur. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun.
Armağan'ın kız kardeşiydi. Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.